Üslubumuz kimliğimizdir. Bir insanı tanımamız için onunla saatlerce, günlerce ya da aylar ve yıllar geçirmemiz gerekmez. Bir insanı ilk başta tanıyabilmemiz için onun kullanmış olduğu kelimeler önemli. Size bir başkası hakkında neler anlattığına, nasıl anlattığına dikkat edelim. Ve kullandığımız kelimeler, kullandığımız kelimelerin şekilleri, tavırlar, bakışlar bizim nereden geldiğimizi, hangi aile kültüründen geldiğimizi, almış olduğumuz terbiye ve ahlakımızı gösterir. Ve bizim şu anki davranışlarımız dünün sonucu olsa da bugünkü davranışlarımız yarın gideceğimiz yerleri belirler. Davranışlarımıza, kullandığımız kelimelerimize ve tavırlarımıza dikkat edelim.